Selamünaleyküm dostlar. Bugün sizlerle birlikte Battlefield altının kaos ve macera dolu bir bölümüne dalış yapıyoruz. Amacımız ne mi? Hayatta kalmak? Hayır, hayatta kalmak değil. Bizim amacımız efsane olmak. Herkes hayatta kalabilir ama herkes efsane olamaz. O zaman hadi gelin efsane olalım. Evet, efsane olma yolunda ilk adımımızı atıyoruz. Haydi bakalım, bismillah. Tankımızı atladık. Bu niye gitmiyor ya? Bu adam tank oynamayı bilmiyor. Ben hızlıca ilerleyelim. Hızlı gidelim değil mi? Uçağımızı elimize aldık. Hadi. Ya Allah, bismillah. Hey, bizim adammış. Karışıyor ya böyle savaş alanında. Şimdi şuraya bir füze atalım. Bir füze daha atalım şuraya. Uf, öldü, tamam. Burada başka var mı ya?
Tamamdır. Bakalım etrafta bir şey var mı? Hazır. Binmişken boş geçmeyeyim dedim. Hadi bismillah. Nereden çıktı la o? An? Ağacın arkasından mı çıktı? Nereden çıktı? Hadi yardıma gel bak. Yakında var bir tane. Gelmiyor. İbnemesin oğlum. Oğlum gel şuraya gel ne olur abi. Abi ne olur abi. Gelmedi lan. Ben olsam gelirdim abi. Bak şimdi. Ne yapalım? Sağlıkçı mı? Yok. Ha tamam. Bir de bunu deneyelim ya. Bak bütün görevleri deneyeceğim. Sizin için. Hı. Şu. Ha sağlıkçı destekçi. Abi ne oluyor ya? Ne oluyor? Daha yeni ge- şey yaptım ya. Bak ismin güzelliğine bak. Bozkurt üç yüz altmış dört T R. Ha tamam, bizimki taramalı. Gelin lan. Gelin. Sıkıyorsa şimdi gelin. Arkadan gelip vurmak kolay. Mert sen şimdi gel. Neredesin ha? Ha, ha, neredesin? Hadi be abi. Geber.
Lan ne oluyor? Kaç vurdum lan ben ona? O kadar vurdum. Ölmedi, gebermedi. Abo, bunlar bizim tankı arkalamışlar. Lan tankı bile arkalıyor bunlar ya. Nasıl milletsiniz siz? Ben bunu da beceremedim. En iyisi biz öyle entry gibi dolaşalım etrafta. Ama bizden mi? Kaldırabiliyoruz mu? Tank sürüyoruz. Şöyle yoldan gidelim. Burası galiba ee, böyle Suriye demeyeyim. Lübnan tarafı olabilir. Geber ulan. Nerede? Nerede? Lan bizim adamlar çekilin önümden. Ah. Abo. Şu oyunun mekaniklerine bak oğlum. Kaldırabiliyor mu? Ne oldu reis? Hadi. Hadi reis kaldırırsın. Eyvallah. Var ya bunların var ya bir tarafları şey olur. Kaç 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 kaç. Şey füze atalım ya. Bak buralarda bir yerde var, dikkatli olun da. Ama bizim mi? Karşı tarafın. Tamam bizimmiş. Oo, yanlışlıkla füze atacaktım ya. Ama bizden değil mi yoksa? Bizden değil galiba bu. Gel beraber gidelim. Ulan. Helal olsun var ya, intikamımı aldı.
Bak şimdi bak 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 bak. Ulan var ya, bunlar da biraz ağzımı açtıracaklar şimdi. Ulan Mertseniz önüme gelin. Gerçi öyle de alıyorsunuz da neyse. Ee, biz devam edelim. Hayır, yanlışlıkla X'e bastım. Çıkış yok. Çık çık çık. Gir şuraya. Arkalıyorsa. Ya onu vurmuyorsun, beni niye vuruyorsun abi ya? Kaldık aşağıda iyice ya. Biraz yukarı çıkmam lazım benim. Nefessiz kalıyorum öyle yerlerde. Aşağılarda böyle. Oo, pompalı var bizde ya. Abo, tank varmış orada. Oğlum. Abi yeter ama artık arkalamayın ya. Ya açıkçası ben oyunu çok beğendim ya. Güzel oyun. Bizim burada olduğumuzu biliyor. Kaç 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 kaç. Bak şimdi. Kaç. Ulan adama can veriyorduk. Eyvallah birader.
Ha yine arkalamış. İbne misin oğlum sen? İbne. Bak sinirim bozuluyor ya. Hadi bakalım. Ama harita çok büyük ya.
Hello, hello, hello. Itt vagyok, bazd meg.
Aynen aynen. Aynen. Ama benim ses gidiyor mu acaba bunlara ya? Ses geliyor mu? Şş. Allah. O neydi ya? Geber. Haha. Hep arkana bakacaksın ya burada. Başka çaren yok. Lan. Manyağa dönüyorsun ha. Vurduklarına manyağa dönüyor. Böyle böyle böyle. Exit. Çıkalım ya. Daha tankın içi beni bunaltıyor. Oha ama ama oha. Eyvallah kral. Hadi. Allah razı olsun. Allah senden bir kere razı olsun. Boş ver ya, kaldırma, ne yapacaksın ya beni Allah aşkına. Ben, ben kaysam ne olur ki abi ya. Bak. Arkalıyor. Benim ağzımı bozduracak şimdi. Tamam ben de arkalamayı severim de bu da arkalama biraz fazla oluyor ya. Şimdi sizin için bütün eee, e, mevkileri şey yapacağım. Test edeceğim. Hani gözcüdür, entry'dir. Sonra işte cancı, destek, support işte neyse. Her neyse. Şu üste çıktık tamam.
Bomba atıyor bir de, Allah'ım ya Rabbi ya. Ebesin. Lan en aşağıda kaldık ya, neyse. Şimdi bir şunu deneyelim. Heh, ne mühendis diyor, mühendis. Mühendis olacağız. Dört tane mevki var zaten burada. Mevki mi diyeyim, rütbe mi diyeyim bilemiyorum. Artık siz anlarsınız yani. Öyle umut ediyorum. Engineer'ın şöyle iyi bir yanı var. Bunda bazuka var. Bazuka. Bazuka olsa neye yarar? Allah'ım, adam önüme çıkıyor. Elimden akrep var yani. Akreple nasıl vurayım ben onu? Çık çık.
All call signs. Mission is still on track.
Galiba şu üstteki iki tane sayı var ya, mavi olan biziz zaten. O en az olan kazanacak herhalde. Bitince kar kim işte o kim bitirirse kazanacak ama konuşamadım. C bas diyor, C. Ha. Şöyle karşı eve girelim.
Objective marked. We need you supporting the attack.
Şu arkadaşların yanına gidelim. Yalnız araba sesleri falan hep P U B G'lik gibi ha. Ha, dur. üç mü? Şurada bir tank vardı, onu vuralım. Şşş. Hadi.
We have secured Bravo.
Hadi. Hadi. Çok hoşuma gitti bu ha. Şimdi mühendislerden bir de gözcü deneyelim. Uzaktan keskin nişancı.
Bunun için üste çıkmam lazım benim. Böyle çıkalım. Baksana oyunun mekaniklerine. Her taraf yıkılabiliyor. Mükemmel bir şey.
Bravo is under attack.
Açıl.
We're still ahead in the fight.
Açılmıyor.
Maintain your attack.
Şimdi dolduralım. Adam göremiyorum ya şu an. Görsem bir şeyler yapacağım da. Adam yok etrafta.
Be advised, the enemy has taken Alpha.
O bak, yüksekten atlayınca canımız gitti. Hadi. Bak şura uzun.
Be advised, enemy attack launched on Bravo. We need to rally defense on the marked objective.
Hadi. Hadi. Sen ben bundan sonra gözcüyüm. Ya ben bundan sonra dediğim anda direkt vuruyorlar beni ya. Vurmayın be abi, biraz bekleyin. Heh. Bak şu cancı galiba bu, aynen. Cancı destek. Ona deneyelim. C'ye gidiyoruz. dört ne bunun? Şey herhalde bu duvar kuruyor galiba. Neyse bunu tam deneyimleyemedik. Şu B'den deneyimleyelim bunu. Oğlum nereye o kadar vurdum görmedi ya. Ha benim de Valo'dan alışkanlık sürekli elim taba gidiyor. Oradan ya ben şuradan mühendis alayım. Bak mühendis de var ya, yargı dağıtırım ben. Şu bazukayı elime aldı mı tamam. Beni kimse durduramaz. Ama şu akrep ya da oynayamıyorum işte.
Uh, ne yaptı ya? Uçtum. Gördünüz mü? Uçtum ya. Biz en iyisi mühendisle kalalım mı? Şu silah değiştirebiliyoruz mu ya? Oo, değiştirebiliyoruz. Harika. Tamam. İşte budur be. İşte bu be. İşte bu. Yeah. Ha, geçenlerde Instagram'da şey gördüm. Bu Kadıköy Boğası'nın filmi çıkıyor ya. Yapımı bir hafta sürmüş. Yani o kadar kalitesiz bir şey anlatmaya çalışıyorlar. Çok bir şey beklememek lazım zaten ya. Komedi filmi. Ee, evet, benim oyun hakkında fikrimi sorarsanız ben oyunu beğendim. Hatta çok beğendim. Ben şimdiye kadar sadece Battlefield bir oynamıştım. Yine Battlefield'ler serisi arasından. Ee, bence bu çok fena geliyor. Mükemmel geliyor. Bence bu, e, temadaki en iyi oyunlardan olabilir. Ama hikayeli mod demiyorum. Hikayeli de bence Call of Duty'yi geçemez. Hani ben oynamadım ama çok izledim Call of Duty'yi. Ee, bence Battlefield multiplayer versiyonunda çok fena geliyor. Cayır cayır geliyor. Ee, Call of Duty'yi çok fena arkasına bırakacak. Ve açıklama yaptıklarına göre hani böyle Call of Duty'de olan gibi hani saçma skinler gelmeyecek. Öyle anlaşmalı, mesela yok şarkıcıyla anlaşma yapıyorlar, onun kostümü geliyor falan. Öyle şeyler olmayacakmış. Ki bu mükemmel bence. Mekanikleri siz de gördünüz işte. Yani ben çok beğendim mekanikleri. O hele böyle her şeyin kırılabilmesi, her şeyin böyle yıkılabilmesi falan çok mükemmel bir şey. E, tanklarda sadece biraz, e, pek sevmedim. Çünkü tanklarda sadece iki kişi, e, daha doğrusu silah kullanabiliyor. Geri kalanlar sadece oturuyor. Hani sadece yolculuk için kullanıyor tankı. O biraz kötü olmuş. Onun dışında bence mükemmel de oyun. Biraz da şu arkalamalardan dolayı, e, biraz canım sıkıldı. Çok arkalıyorlar. Bir de ben vuramıyorum ya. Pek beceremiyorum bu tür oyunları. Ama gerçekten seviyorum. Hani beceremesem de seviyorum bu tür oyunları. Yani herkesin oynamasını öneririm. Ama şimdi oyun çıkınca da yetmiş dolar verip almam. O kadar da değil. Hani ne olur belki YouTube'dan kazandığım para böyle çok artarsa, işte abone artarsa, izlenme artarsa böyle vesaire. Ee, o zaman belki böyle bir para biriktirmeyle üç bin lira verebiliriz herhalde ya. üç bin sekiz yüz lira şu an. Ki o kadar büyüdüğüm zaman, hani kanal büyüttüğüm zaman beş bin liraya yaklaşık olur herhalde dolardan dolayı. Ki zaten yetmiş dolar G T A altı çıkacak. Ama şimdi düşününce G T A altıyı oynayabilecek miyim? Yani bu setup'ta biraz zor. Ama açıkçası ben çok beğendim. Ne diyeyim? Bu kadar. O zaman bir aşağıdan abone olalım. Bir de like atalım. Ee, ve arkadaşlarınıza da kanalımı önerirseniz çok mutlu olurum. Hepinize şimdiden teşekkür ediyorum. Hepiniz sağ olun.
Var olun. Hayırlı günler, bol güneşler.